Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi hatemâtil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'anil azim ve ekrimna bikerameti Kur'anil azim ve elbisna bihil'atil Kur'anil azim ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil âhireti bihurmetil Kur'anil azim. Allahümme ec'alil Kur'âne lena fid dünya karînâ ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefî'a ve ala's-sırâtı nûra ve ilel cenneti rafîkâ ve minen nâri sitran ve hicâbâ ve ilel hayrâti kulliha delîlen ve imâmen bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, duaların geri çevrilmediği, müstecab olduğu Cuma gününün şu saatinde ellerimizi senin sonsuz rahmetine açıyoruz. Boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh-ı mecd-i uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şeriflerinden hasıl olan sevabı öncelikle iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ruhu saadetlerine hibe eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhu Resulullah'ı şu an şuradan haberdar eyle ya Rabbi. Bizleri, zürriyetimizi, ümmeti Muhammed'i, Efendimizin sünnetine sarılarak, onun nurlu yolundan ilerleyerek, hayatımızı Efendimiz'i örnek alarak yaşamayı, kıyamet gününde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tevhid sancağının altında, Kevser havuzunun başında buluşmayı nasip eyle ya Rabbi. Bizleri, zürriyetimizi, ümmeti Muhammed'i, Efendimizin ahlakıyla, Kur'an ahlakıyla tezyin eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem arasında gelip geçen bütün peygambere izam ve Resul-i Kiram efendilerimizin de ervahına hibe eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, Ali ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, mühacirin, ensarin, tabi'in, tebe-i tabi'in, imme-i müçtehidin, din-i mübini doğuşundan günümüze kadar aktaran bütün ulemanın, sulahanın, müfessirlerin, müçtehitlerin, Ya Rabbi ilahi kelimetullah için fedai can eyleyen bütün şehitlerimizin de ruhlarına hibe eyledik, hissedar eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, hasaten başta bu hatmi şerifi okuyan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına hibe eyledik, hissedar eyle ya Rabbi. Kabirlerini okunan hatmi şeriflerin nuruyla, Kur'an'ın nuruyla pürnur eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Azaplarını def'u raf'u izale eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bugün bu hatim duası için hatim-i şerifleri göndermiş olan kardeşlerimizin bu hatmi şerifleri hangi niyetle okumuşlarsa her türlü bela, sıkıntı, afet, bütün hayırlı müstecap olan dualarını, isteklerini sence malumdur. Ya Rabbi isteklerini müstecap eyle ya Rabbi. Hangi niyetle okumuşlarsa o niyetlerini makbul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okumuş olan hatmi şeriflerin nurunu Ramazan-ı Şerif'ten sonra da aynı şekilde okuyup Kur'an'ın nuruyla gönlümüzü, zihnimizi, hanemizi, sokağımızı, kısaca yaşamış olduğumuz şehri de Kur'an'ın nuruyla tenvir eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, mağrik ile meşrik arasında adları unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bize de bir dua gönderecek yok mu diyen ve aynı şekilde bu hatmi şerifi okuyan kardeşlerimizin yetişmesinde vesile olan hocalarının, büyüklerinin, kanaat önderlerinin ve şehrimizde, beldemizde, İslam ülkelerinde sadakayı cariye olarak ilim nüvaları, mabetler inşa edip de rahmet-i rahmana kavuşmuş olanların da ruhlarına hibe eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla purnur eyle ya Rabbi. Makamlarını âli eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Şu anda hastane köşelerinde, evlerinin bucaklarında senin Şafi isminden şifa bekleyen ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertli kullarına devalar, borçlu kullarına kolayından, helalinden edalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri hak bilip hakka tabi olanlardan eyle ya Rabbi. Batılı batıl bilip batıldan kaçınan kulların zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Vermiş olduğun nimetlere şükredenlerden eyle ya Rabbi. Nankörlük etmekten cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bize sayısız nimetler lütfettin. En başta iman nimetini lütfettin. Ya Rabbi, her nefesimizi imanlı bir şekilde almayı, son nefesimizi de imanlı bir şekilde vermeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'in şifa olarak, rahmet olarak inmiş olan Kur'an'ın bütün manevi hastalıklarımıza, maddi hastalıklarımıza şifaya olmasını nasip eyle ya Rabbi. Kur'an'ın merhametiyle, Kur'an'ın nuruyla bizleri, etrafımızı tenvir eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gönderiliş gayesi insanlığı karanlıktan aydınlığa çıkarmak, zulmetten adalete, cehaletten ilme çıkarmak olan Kur'an-ı Kerim'e boyun eğerek, Kur'an'ın göstermiş olduğu yolda ilerleyerek her türlü adaleti, her türlü ilmi, her türlü güzelliği elde etmeyi bizlere de zürriyetimize de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz hatmi şerifleri, Ya Rabbi Kur'an'ın ayetlerini okuduğumuz gibi anlamayı, hayatımıza tatbik etmeyi, onun ahlakıyla ahlaklanmayı her birimize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Kur'an'ın Rabbimizden, senin katından indiğine zerre kadar şüphemiz yok. Kur'an'ın bizi dünya ve ahiret saadetine, mutluluğuna götürmesine zerre kadar şüphemiz yok. Ya Rabbi, bu Kur'an'ı dünyada yoldaşımız eyle ya Rabbi. Başucu kitabımız eyle ya Rabbi. Emirlerini baş tacı edip yasaklarından sakınmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Kabirde inas yoldaşımız eyle ya Rabbi. Kıyamet gününde şefaatçimiz eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ateşe karşı kalkanımız eyle ya Rabbi. Cennete girmemize vesile eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizleri, zürriyetimizi Kur'an'ın okuyan, anlayan ve Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanıp etrafımızda da Kur'an'ın nurunu, ahlakını yaymayı hepimize nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin, imanı bize sevdir, gönlümüze yerleştir. Ya Rabbel Alemin, imanın nuruyla gönlümüzü tenvir eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şirkten, kötülükten, her türlü isyandan bizleri, zürriyetimizi uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, seni tanıyan, emirlerini baş tacı eden, sana layıkıyla kul olmayı bizlere, zürriyetimize, ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı bize emanet olarak verdin ve evlatlarımıza bırakacağımız en büyük mirasın güzel ahlak, Kur'an ahlakı olduğunu Efendimiz müjdeliyor. Ya Rabbi, emanet etmiş olduğun evlatlarımıza Kur'an ahlakını nakşetmeyi, Kur'an ahlakıyla onları yetiştirmeyi ve onlara bırakacağımız en büyük mirasın peygamberin ahlakı, güzel ahlak olduğu şuuruyla onları yetiştirmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin, bizleri, zürriyetimizi her türlü gizli ve açık şirkten, her türlü semavi arızi felaketlerden, kötülüklerden, şeytandan, şeytanlaşmış insanların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin, hakikat yolunda, Kur'an'ı anlama yolunda en büyük engel olan ya Rabbi nefsimizin esiri eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şeytanın oyuncağı olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Mübin'de buyuruyorsun ki Kur'an okunduğu zaman kulak verin, susun ki merhamete erişmiş olasınız. Ya Rabbi, Kur'an'ın emirlerine kulak vermeyi, emirlerini baş tacı edip yasaklarından sakınmayı ve Kur'an senin kelamullah'ın okunduğunda susup merhamete ermeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kafirlerin en büyük planının da Kur'an okunduğu zaman onu duyulmaması için yapılan plan olduğunu bize Kur'an'da haber veriyorsun. Ve kâlellezîne keferû lâ tesma'û lihâzel Kur'an velgav fîhî leallekum teglibûn. O kafirler ki şu şekilde plan yaparlar. Aman ha, insanlar, insanlık Kur'an'a kulak vermesin, ses çıkarın, gürültü yapın, Kur'an'ın sesini bastırın diye plan yapmakta olan küffarın planlarını başlarına devşir ya Rabbi. Onların kurmuş olduğu tuzakları başlarına devşir ya Rabbi. Bu tuzağa düşmekten bizleri, neslimizi, ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Kur'an-ı Kerim'in nuru, şifası, rahmeti, ziyası, Ya Rabbi bizim yeryüzü elimizdeki en büyük ışığımız, gönlümüzü aydınlatan, yolumuzu aydınlatan, kıyamet gününde her türlü sıkıntımızı bertaraf edecek olan Kur'an'ın nuruna sahip olarak yaşayıp Kur'an'ın nuruyla bu dünyadan ayrılmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Hak tecelli edip de şu dünyadan ayrılık vakti geldiğinde az ağrı, ahsen ölüm, selameti iman, elimizde Kur'an, dilimizde her an kelime-i şehadetlerle, kelime-i tevhidlerle hüsnü hitameler cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bizim de arkamızdan bizim için hayır dua eden, amel defterini kapatmayacak güzel zürriyetler, evlatlar, dostlar, öğrenciler bakmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Bizleri sırat-ı müstakiminde daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri, zürriyetimizi Kur'an'ın yoluna, Kur'an'ın hadimi olarak dini mübini İslam'a hizmetkar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizleri kardeş tayin ettin. Müslümanlar kardeştir buyurdun. Ya Rabbi kardeşlik hukukunu gözeterek yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Efendimiz buyuruyor ki birbirinizi sevmediğiniz müddetçe gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. Ya Rabbi birbirimizi senin rızan için sevenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin aramızdaki her türlü dargınlığı, her türlü fitne ve fucuru bertaraf eyle ya Rabbi. Sevgiyle, merhametle birbirimize bakmayı ve kardeşlik hukukunu gözeterek yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizlere emanet etmiş olduğun, Ya Rabbi makasıd-ı şeria olarak ortaya koymuş olduğun aklımıza sahip çıkarak aklımızı senin rızan doğrultusunda kullanmayı nasip eyle ya Rabbi. Bedenimizi senin razı olduğun işlerle, kulluğa yönelmiş ibadetlerle deruhte etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi lütfetmiş olduğun en büyük emanet din emanetidir. İn tensurullaha yansurkum ve yusebbit ekdamekum buyuruyorsun. Ya Rabbi benim dinime yardım edin ki ben de size yardım edeyim ve ayaklarınızı sabit kılayım buyuruyorsun. Ya Rabbi bizler senin dinini yaşayarak, anlayarak örnek bir Müslüman olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dininin emanetini en güzel şekilde muhafaza edip o dininin bütün emirlerini, yükümlülüklerini ve ehliyetini yerine getirmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi emanet etmiş olduğun ailemiz var, yavrularımız var. Ya Rabbi göz bebeği olarak kurrate a'yunun diye buyuruyorsun. Gözümüzün nuru olarak bize lütfetmiş olduğun bu göz nurlarımızı en güzel şekilde muhafaza etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi malı veren sensin. Tu'til mülke men teşâ ve tenzu'ul mülke mimmen teşâ. Ya Rabbi dilediğine malı verir, dilediğinden alırsın ya Rabbi. Vermiş olduğun malı rızan doğrultusunda israf etmeden en güzel şekilde harcamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin.
Bizler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istemiş olduğu bütün güzellikleri istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Efendimizin sana sığınmış olduğu her türlü kötülükten sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Senden niyazımız günahlarımızın affıdır ya Rabbi. Şu cuma günü hürmetine, Ramazan hürmetine, okunan Kur'anlar, hatimler hürmetine, hürmete layık olan bütün değerler hürmetine Ya Rabbi günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Hazreti Adem'in duasıyla yalvarıyoruz. Biz nefsimize zulmettik. Sen bizi affetmezsen, bağışlamazsan bizler hüsrana uğrarız. Ya Rabbi bizleri hüsrana uğramaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Efendimizin duasıyla yalvarıyoruz. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi her vakit namazımıza okuduğumuz ve bize Kur'an-ı Kerim'de öğrettiğin duayla yalvarıyoruz. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi bizleri, annemizi, babamızı, bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Bize dünyada ve ahirette güzellikler lütfeyle ya Rabbi. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizim hayatımızı, sevinçli günümüzü, üzüntülü günümüzü planlayan namazdır. Gözümüzün nuru namazdır. Hazreti İbrahim'in duasıyla Ya Rabbi bizleri ve zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle ya Rabbi. Namazla dirilip namazın şuurunu huşusu içerisinde teslimiyetiyle namaza devam eden, namazı muhafaza eden kullardan olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Hazreti Yusuf'un duasıyla yalvarıyoruz. Ente veliyyi fid dünya vel ahire. Tevaffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi sen bizim dünyada da ahirette de velimizsin, yol göstericimizsin. Ya Rabbi bizleri Müslüman olarak öldür. Salih kimseler arasına dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Eyyub'un duasıyla yalvarıyoruz. Rabbi enni messeniye surru ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi bir zarar dokundu. Ya Rabbi sen merhametlerin en merhametlisisin. Ya Rabbi şu anda bize dokunmuş olan bu salgını hayatımızdan merhametlerin en merhametlisi olarak çıkaracak olan sensin. Bertaraf edecek olan sensin. Ya Rabbi bir an önce bayrama kadar bu milletten, bu salgından, bu mikroptan kurtulmayı cümlemize, bütün insanlığa nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Kur'an-ı Kerim'de öğretmiş olduğun dualarla sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi ilmimizi artır. İlmiyle amil olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Anlayışımızı, ferasetimizi, Ya Rabbi olaylara bakışımızı keskin bir zekayla sana yönelmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur.
Sen her türlü noksanlıklardan münezzehsin. Biz yanlış yaparak nefsimize zulmettik. Ya Rabbi günahlarımızı, yanlışlarımızı bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin şu mübarek cuma günü hürmetine, Ya Rabbi Ramazan hürmetine affedilmemiş günahlarımızı bırakma ya Rabbi. Bütün günahlarımızı temizle ya Rabbi bizden. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizler gönüllerimizi bükerek, ellerimizi sana açarak İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ilahi fermanınca yalnız sana kulluk ediyor ve yalnız senden yardım bekliyoruz. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Bizleri sırat-ı müstakiminde daim eyle. Ya Rabbel Alemin şu anda vatanımızın muhafazası için, mukaddesatımız için, ezan için, bayrak için sınır boylarında, sınır ötesinde nöbet tutan, çatışmaya giren, her an fedai can eylemek için siperde durmuş olan kahraman Mehmetçiğimizi sen her türlü sıkıntılardan, her türlü beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Havada, karada, denizde muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Her türlü garibin, mağdurun, mazlumun yanında olan bu necip milleti ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri huzur içerisinde bayrama kavuşmayı, bayramda bayram tadında bayram yapmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Şu anda bizleri dinleyen, duamıza amin diyen kardeşlerimizden evlat hasreti çekenlere hayırlı evlatlar lütfeyle ya Rabbi. Bekar olanlara hayırlı eşler lütfeyle ya Rabbi. İşsiz olan kardeşlerimize hayırlı işler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sırat-ı müstakiminde cümlemizi daim eyle ya Rabbi. Helal rızıkla yetinmeyi, helal rızık peşinde koşarak hayatımızı helal lokma dairesinde geçirmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehenneminden azad eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve âli küllin ecma'in velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi için, okunmuş olan hatmi şeriflerin makbul, mebrur olması için, hasaten Allah rızası için El Fatiha.